Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir konumda, güzel bir lokasyonda bahçeli triplex, tam müstakil değerli arkadaşlar. Tabi on beş yirmi yaş arasında tadilat yapılmış, ufak tefek eksikleri var. Görmüş olduğunuz gibi Sinan kardeşim dış cephesini çekiyor sizlere. Ee, toplamında üç oda, bir salon, açık mutfak, üç V C, iki banyodan oluşuyor. Tam müstakil bir ev tanıtacağım. Yazlık evde e, değerli dostlar, çünkü buna villa diyemiyorum. Çünkü villa biraz daha farklı olması lazım. Gördüğünüz üzere biraz bakımsız bahçe kısmı. Ee, şöyle bir bahçe alanımız var. Tabii e, armut ağaçlarından falan budanması lazım, düzelmesi lazım. Ön tarafta bir veranda alanımız var değerli arkadaşlar. Tabii arka tarafta da bir balkon alanımız var. Full deniz manzaralı. Ee, değerli dostlar, önümüz hiçbir şekilde kapanmıyor. Hemen şurada da bir çocuk e, park alanı vesaire var. E, sitenin girişi, yani site demeyelim aslında, sitelikten çıkmış aidatı vesaire yok. Tam müstakil bir triplex ev tanıtacağım sizlere değerli dostlar. Sinan dış cephesini gösterdi sizlere. Şimdi köşe konumdadır değerli arkadaşlar. Buradan e, ara sokak yolu gidiyor. Karşımızda da zaten cadde var. Girişimiz hemen ön tarafta. Sinan da dış cephesini gösterdikten sonra şöyle bu yoldan çıkıp bu yoldan çıkıp arabanın park ettiği yerden ileriye doğru girişimiz söz konusu değerli arkadaşlar. E, çelik kapının girişinde şöyle bir veranda alanımız var değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabii üstüne e, gene güzel bir e, pergolayla kapatmışlar. Birinci katı patlak taşlarla dekor edilmişler. Hatta buraya bir mutfak tezgah yerini düşünülmüş. Tabii arka tarafta tam müstakil olduğunu size göstermek açısından e, otlar büyümüş. İki ev arasında da e, böyle çitler kullanılmış. Tabii siz isterseniz buraya duvar da örebilirsiniz. Çim çitlerle de izole edebilirsiniz. Tam müstakil, tam müstakil e, güzel bir ev gezeceğiz değerli arkadaşlar. Elbette ufak tefek eksikleri var. Daha bitmeden biz geldik çekime. Çünkü fiyat uygun oldu. Şimdi biz on iki milyon, on beş milyon, on altı milyona villalar tanıtmaya başladık. Bugün Sinan kardeşimle onu da e, şey yaptık. Biz iddialıyız. İddialı bir giriş yaptık. Didim'de en uygun evi Miraç Emlak olarak paylaşmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Bugün de her bütçeye uygun bir ev gördük. Dolayısıyla bugün sizlerle paylaşmak istedik. Değerli dostlar, bu güzel müstakil, tam müstakil yazlık evimizin fiyatı e, hemen söylüyorum dört milyon üç yüz bin Türk lirası. dört milyon üç yüz bin Türk lirasına bu güzel müstakil eve sahip olabilirsiniz. Full deniz manzaralı, önü hiçbir zaman kapatılmayacak şekilde güzel bir ev gezeceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi Sinan kardeşimle çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapıyı açar açmaz hemen Alaturka bir tuvalet alanımız var. Lavabo alanımız var. Hemen şöyle e, Sinan kardeşim göstersin. Tabii koridordan devam ettiğimizde salon kısmına geçiyoruz. Salon açık mutfak. Eksikler var değerli arkadaşlar. Çünkü e, boyalar e, vesaireler, hatta e, ustaların malzemeleri daha içinde. Bunlar en kısa zamanda toparlanacak. Ama burada buzdolabı yapılmış.
Fırın yeri buraya düşünülmüş. Bulaşık makinesi burada. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfak dolabı. Akrilik malzemeden kullanılmış. Eksikler var, bitmemiş. Tabii çelik engel, ahşap görünümlü bir tezgahımız söz konusu. Gayet güzel bir e, kullanışlı bir yer. Arka tarafta da, yani ön tarafta veranda alanımız var. Arka tarafta da bir balkon alanımız var. Balkonda da malzemeler vesaire var. O yüzden Sinan kardeşim şöyle yüzeysel balkonda size göstersin. Üç tarafı yok değerli arkadaşlar. Köşe başı üç tarafı yol. Güzel bir yazlık. A'dan Z'de tadilatı yapılmış. Harika bir yer geziyoruz. Merdiven altını da böyle e, kiler olarak tasarlanmış değerli arkadaşlar. Şöyle bir Sinan kardeşim göstersin. Merdiven altında çirkin bir görüntü yok. E, burada ekstradan malzemeniz varsa o böyle kullanabilirsiniz. Yine ahşap basamaklarımız söz konusu. Alın kısımları lake, üstü ahşap. Güzel basamaklar kullanılmış. yüzde doksanı bitmiş. İşte elektrik avizeleri vesaire ufak tefek boya rötuşları kalmış. Fiyatını tekrar söylemek istiyorum. üç milyon, dört milyon üç yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. Üst kata çıkacağız. Üst katta iki oda bir banyomuz var. Şimdi hep beraber üst katı gezelim. Gayet güzel kullanışlı merdiven alanımız var. Korkuluklarımız da yapılmış. Harika bir şekilde duruyor. Şimdi hemen ilk yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Açık renk boyalar kullanılmış. E, eksikler var. Panjurları hepsi hazır. Otomatik panjur alanlarımız var. Odamız fevkalade geniş. Burada bir e, böyle hani dolaplık yeri, yüklük yeri nasıl isterseniz buraya da değerlendirebilirsiniz. Odamızın önünde de bir balkon alanımız var. Sinan kardeşim de hemen şöyle bir balkon alanına çıkalım. Eski bir site, on beş yirmi yaş arasında, önümüz tamamen hazine. Terastan da denizi net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii fiyat uygun, paylaşmak zorundayız. Herkesin on beş yirmi milyonu yok değerli arkadaşlar. Dolayısıyla biz artık bir artı bir, iki artı bir fiyatına bahçeli dubleks tanıtacağız sizlere. Şimdi hemen ikinci yatak odasına geldik değerli arkadaşlar. Bunlar eski kapılar. Eski kapıları söktüler. Yerine tertemiz yeni kapılar gelmiş. Yerler laminat parke. Tavan yüksekliği iyi. Spot lambalar da düşünülmüş. Hemen karşı tarafta da gene her odada balkonumuz söz konusu. Otomatik panjur alanlarımız mevcut. Tabii bu katta da bir banyo alanımız var. Sinan kardeşimle banyoyu göstereceğiz. Şöyle kapıyı açtığımızda ideal büyüklükte duş yerimiz, çift açımlı vastas pencere, Hilton dolabımız, tuvalet alanımız. Şimdi üst kata çıkacağız. Dolayısıyla üst katın deniz manzarası, önünün açık olması, tam müstakil olması gerçekten güzel bir yazlık. Esasen manzara yukarıda. Şimdi Sinan kardeşimle beraber üst kata çıkacağız. Ebeveyn banyolu odamızı ve teras kısmını göreceğiz. Arkadaşlar teras kısmına geldik. Şimdi burada üçüncü odamız var. Üçüncü odamıza girmek istiyorum. Gördüğünüz üzere güzel bir yatak odası konulmuş. Aslında bunu sonradan yapıldı. Eklenti olarak e, bir oda koymuş. Burada da ebeveyn banyo. Gene polyester e, camla, yani polyester malzemeyle duşakabin konulmuş. Güzel bir banyo alanımız var. Hem tuvalet alanı hem duş yeri hem de Hilton dolabı mevcut. Şimdi teras kısmına çıkacağız. Hem şehir manzarası çok iyi hem de e, Deniz manzarası çok iyi. Tabii burayı da e, teras olarak kullanılmış gördüğünüz üzere. Paladyen desenli kalebodurlar kullanılmış. Önümüz tamamen açık. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. E, toplu taşımaları hemen karşıki yolda geçiyor. Zaten e, her on beş dakikada bir toplu taşıma minibüsler buradan geçiyor. Alışverişlere yakın. Bugün sizlere üç oda, bir salon, açık mutfak, iki banyo, üç V C'den oluşan e, güzel bir e, yazlık ev dolaştık değerli arkadaşlar. Tabii fiyatını söylemek istiyorum. Bu güzel yazlığımızın fiyatı değerli dostlar e, dört milyon üç yüz bin Türk lirası. dört milyon üç yüz bin Türk lirasına bu tam müstakil, önü açık, deniz manzaralı yazlığa sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.